Sevgili gençler merhaba. Sorumuz eşit kütleli K L M sıvıların bulundukları silindirik kapların kesit alanları sırasıyla iki S, S, S'tir diyor. K L M sıvıların bulundukları kap tabanlarında oluşturdukları sıvı basınçları sırasıyla P K P ile P M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Sıvıların basıncı bulunurken P eşittir H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunacak. E, H'ları ve D'leri biliyor muyuz arkadaşlar? Bilmiyoruz. O halde burada sıvıların basıncını katıların basıncından yararlanıp bulabiliriz. Ama ne zaman? Burada kaplarımız kesiti yukarı doğru çıkarken değişmiyorsa, yani kesiti sabit olan kaplarda bunu yapabilirsiniz. E peki nasıl yapacağız? Katı basıncından yararlanacağız. Çünkü tabana yaptıkları basınç kuvvetleri sıvıların ağırlıklarına eşit. E, tabanlarındaki basınçlar sorulduğu için ağırlıkları bölü yüzey alanlar şeklinde bulabilirsiniz. O halde hepsinin kütleleri aynı olduğu için ağırlıkları aynı ve bunların ağırlıklarına G, G, G diyorum. E, basıncın formülü neydi? Yüzeye uygulanan dik kuvvet bölü yüzey alandı. O halde katıların basıncı gibi düşündüğümüzde P K için G bölü bakın iki S, P L için G bölü S şeklinde, G bölü S şeklinde, yine P M için de G bölü S şeklinde yazabiliriz katı basıncını düşünerek. G bölü S dediğimizde bakın L ile M birbirlerine eşit, K bunlardan küçük olmuş oluyor. O halde K küçüktür. L ile M de basınç olarak kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir. Demek ki cevap K küçük, L M eşit şeklinde, cevap D seçeneği doğru olmalı deriz. Öz kütleleri arasındaki ilişki D L büyük, D M büyük, D K olan kendi içlerinde türdeş K L M sıvıların bulundukları silindirik kapların kesit alanları sırasıyla S, iki S, S'tir. K L M sıvıların bulundukları kap tabanlarındaki oluşturdukları sıvı basınçları sırasıyla P K P ile P M olduğuna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bize yoğunluklar arasında ilişki verilmiş. Buraya bakın L, M, K şeklinde bir sayısal değer yazıyorum. Tabi bu net bir sayısal değer değil. Sadece şekle baktığımda kimin büyük kimin küçük olduğunu anlayabilmek için yazdığım bir değer. üç D, iki D, D şeklinde değerler yazdım. Peki biz sıvı basıncını nasıl buluyorduk? P eşittir H çarpı D çarpı G yardımıyla buluyorduk. H, D, G'lerine bakacağız. G'leri önemli değil, hepsi için aynı. Şimdi H ve D ifadelerini burada görmeye çalışalım. L'nin basıncı M'nin basıncına eşit demiş. Bir kere L ile M'ye baktığımızda arkadaşlar L'nin hem yoğunluğu fazla hem de hem yoğunluğu fazla hem de yüksekliği fazla. O halde L'nin basıncının kesinlikle M'nin basıncından büyük olması gerekiyor. O halde burada eşit demiş, yanlış. İkinci ifadeye baktığımızda M'nin basıncı L'nin basıncından büyük diyor. M ile L arasındaki ilişkiyi biraz önce söylemiştik. L'nin basıncının M'den daha büyük olduğunu söylediğimiz için bu, bu L ile M arasındaki ilişkiden dolayı yanlış.
L'nin basıncı M'nin x'inden büyük. Evet, olabilir. Zaten bu net bir doğru. Ee, yine M'nin basıncı K'nın basıncından büyük diyor. M ile K'yı kıyasladığımızda tamam, M'nin yoğunluğu büyük ama yüksekliği küçük. L'nin, e, K'nın da yoğunluğu küçük ama yüksekliği büyük. Onun için M ile K arasında kesin bir ifade kullanamayız. Yani bu basınçlar, tabanlardaki basınçlar eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Yani bunun böyle olma ihtimali var mı? Var. Ondan dolayı da yalnız üç, yani C seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Şekildeki silindirik kaplardan L'nin kesit alanı K'nın kesit alanından büyüktür. K ve L kaplarına eşit sıcaklıkta eşit miktarda su dökülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve kaplardan suyun taşmadığı ifade edilmiş. Bakın arkadaşlar, burada verilen ifadeye göre K'nın kesit alanı S dersem L'nin kesit alanı iki S olsun. Ve K, K kabını ağzına kadar dolduralım ve yüksekliğine iki H diyelim. Eşit miktarda su koyduğumuz için yüzey alan iki katına çıkarsa yükseklik yarıya inmiş olacak. O halde bu kabı da H yüksekliğinde su bulunacak şekilde çizdim. Şimdi yorumları tek tek başlayalım. K'nın tabanındaki sıvı basıncı L'nin x'ten büyüktür. E, sıvı basıncı neydi? H D G idi. O halde arkadaşlar burada D ve G'leri aynı, yüksekliği büyük olan K'nın basıncının L'nin basıncından büyük olması gerekiyor. O halde P K büyüktür P L ifadesi birincisi doğru. K'nın tabanındaki sıvı basınç kuvveti L'nin x'ine eşittir. Düzgün kaplarda kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti sıvıların ağırlıklarına eşit oluyordu. O halde ağırlıkları aynı olduğu için eşit miktar su koymuşuz. Basınç kuvvetleri eşittir diyebiliriz. Veya arkadaşlar H D G S'den de yararlanabiliriz. Birincisi için konuştuğumuzda K için yüksekliğimiz iki H çarpı D çarpı G çarpı taban alanımız S. L için konuştuğumuzda yine H çarpı D çarpı G çarpı taban alanımız iki S oldu. Bakın K'daki basınç kuvvetinin L'deki basınç kuvvetine eşit olduğunu buradan görmüş olduk. üç. K ve L kaplarının yere uyguladıkları basınçlardaki artışlar eşittir. Arkadaşlar kapların yere uyguladığı basınç katı basıncıdır. E, ve basınç kuvveti de katı basınç kuvvetidir. Burada basınçlardaki artışlar eşittir diyor. Şimdi her ikisine eşit miktar su koyuyoruz. Yani G ağırlığında su koyuyoruz. O zaman G bölü S'lik bir artış K kabında gerçekleşirken ikinci kapta G bölü iki S'lik bir artış gerçekleşecek. Çünkü ikinci kabın yüzey alanı fazla. O zaman artışlar eşit oldu mu? Hayır. Birincide basınç, e, basınçtaki artış P ise ikincide basınçtaki artış, kabın yere uyguladığı basınçtaki artış P bölü iki şiddetinde olur. O zaman eşit olmadığı için üç yanlış. Cevap bir ve iki, yani B seçeneğimiz doğru cevap olmalı.
Düşey kesiti şekildeki olan kaba daldırılan şırınganın pistonu birinci konumdan ikinci konuma çekiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi şırınganın pistonunu birinci konumdan ikinci konuma çektiğimizde şırınganın içerisine su, yani sıvıyı çekmiş olduğumuzdan dolayı kaptaki sıvı seviyesinde bir azalma gerçekleşecek ve seviyeyi bu şekilde düşünmüş olalım. Yine buradaki piston birinci konumdan ikinci konuma geldiğinde pistonun pozisyonu da burada olmuş oldu. Şöyle pistonun da yerini burada belirtmiş olalım. Şimdi yorumlara başlayalım. bir. A noktasındaki toplam basınç azalır. A noktasındaki toplam basınç arkadaşlar açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç, yani P A'yı ifade ederken P sıfır açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç başlangıçta H'tı. Şimdi ne oldu? H'tan daha az bir değere sahip olacak. H çarpı D çarpı G'ye eşit toplam basıncımız. E, H'ta azalma gerçekleşiyor. Açık hava basıncı değişmedi. O zaman A noktasındaki toplam basınçta bir azalma gerçekleşir. Bir doğru. B, iki, B noktasındaki toplam basınç artar. B noktasındaki toplam basınca baktığımızda iç kısmı da düşünebilirsiniz. Dıştaki kısmı da düşünebilirsiniz. İçin, e, ve denge durumlarında e, içteki ve dıştaki ikisinin de eşit olması gerekiyor. Bakın B noktasına bakarsak dıştan yararlanalım. Dışta yine açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç var. E, o halde arkadaşlar benzer bir durum P B için geçerli olmuş olacak. Yani açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç. Buradaki yüksekliğe de şöyle H üssü demiş olalım. H üssü çarpı D çarpı G'den yararlanıyoruz. Açık hava basıncı değişmedi. H üstünde azalma gerçekleşiyor. O zaman P B'de azalır. Burada artar dediği için yanlış. Şırınganın içerisindeki su seviyesi ile kaptaki su seviyesi eşitlenir. Belki siz pistonu birinci konumdan ikinci konuma getirdiniz. Fakat bu arada sıvının seviyesi de aşağı indiği için seviyeler eşitlenmez. Ondan dolayı da üçüncü yargımız da yanlış ve bir doğru olduğu için cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Durgun gölden gelen su ile beslenen hidroelektrik santralinin düşey kesiti şekildeki gibi olup jeneratör borusunun su çıkışındaki kapak kapalıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar su, e, sıvıların basıncı bulunurken H çarpı D çarpı G bilgisinden yararlanıyorduk. O halde H'ı alırken e, o noktanın üzerindeki sıvının yüksekliğini almamız gerekiyor ve sıvının açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliği, yani burayı almış oluyoruz. Ve Pascal prensibine göre sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen ilettiklerinden dolayı bakın biz burada en derinde olan noktanın basıncının en büyük olduğunu söyleriz. Mesela N noktası burada en derinde bir nokta olduğu için N'deki basınç en büyük basınca sahip olmuş olacak. Sonra bakın M noktasının üzerindeki sıvının yüksekliği ile L noktasının üzerindeki sıvının yüksekliği, yani açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliği her ikisi için aynı olduğundan L'deki basınç ile M'deki basıncın birbirlerine eşit olduğunu görüyoruz. Ve en yukarıda olan K noktasının üzerindeki sıvının yüksekliği en az olduğu için K'nın basıncı da bunların hepsinden en küçük bir değere sahip olmuş oluyor. Ona göre yorumlara başlayalım.
K ve N noktalarındaki su basınçları eşittir demiş. K ve N'deki eşit değil arkadaşlar. N'deki basınç en büyük demiştik. Birincisi yanlış. iki. M ve N noktalarında arasındaki su basınç farkı K noktasındaki su basıncına eşittir. Şimdi M ve N noktaları arasındaki su basınç farkı H yüksekliğinden kaynaklanan H D G'lik bir basınç farkı var. Yine K noktasındaki su basıncı da H D G olduğu için bunlar birbirlerine eşit mi? Evet. L ve M noktalarındaki su basınçları eşittir diyor. Evet, L ve M noktalarındaki su basınçlarının derinlikler aynı olduğundan dolayı eşit olduğunu burada söyler. Yani iki ve üç doğru, cevap E seçeneği doğrudur deriz. Düşey kesiti şekildeki olan kabın alt kısmındaki taban kesit alanları eşit olan K ve L bölmeleri bulunmaktadır. Kap sabit debili musluk akıtan M musluğu ile açılarak tamamen dolduruluyor. Buna göre kabın K bölmesinin tarafındaki sıvı basıncının zamana göre değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş ve K ve L bölmelerini ayıran duvarın hacmi önemsenmeyecek kadar küçüktür, azdır şeklinde bir not düşülmüş. Şimdi arkadaşlar biz K bölgesinin tabanındaki şuradaki sıvı basıncını zamanla değişimini bulmaya çalışıyoruz. Peki sıvı basıncı nasıl bulunuyordu? H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunuyordu. O halde D ve G değişmeyecek sıvı akarken H yüksekliği nasıl değişirse basınç da ona bağlı olarak değişecek. Yükseklik arttığında basınç artacak. Yükseklik değişmediğinde basınç değişmeyecek şeklinde yorumlar yapacağız. Ve ilk aralığa baktığımızda bakın bu K bölgesi dolarken tabandaki sıvı basıncı yükseklik arttığı için artıyor. Ama nasıl bir artış? Kabımız düzgün olsaydı düzgün artış, üst tarafa doğru genişlediğinden dolayı yükseklikteki artış yavaşlayan bir artıştır. Çünkü artışı biz üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın üç türlü artışımız var. Şöyle bunları tek tek göstermeye çalışalım. Buna düzgün artış diyoruz. Bakın buna hızlanan artış diyoruz. Buna da yavaşlayan artış diyoruz. E, kabımız üst tarafa doğru genişlediğinden dolayı yükseklikteki artış yavaşlayan bir artış olacak. Yani bu şekilde bir grafik arayacağız. Evet, A seçeneği oldu, B seçeneği oldu, C seçeneği olmaz. Yine D olur, E seçeneği de yine olmaz. Peki gelelim ikinci aralığa. Bakın burası S, burası da S. Üst tarafa doğru daralmış. O halde burada geçen süre diğer tarafta geçen süreden daha büyük olması gerekiyor. E peki sıvı, artık sıvımız buraya kadar doldu. Dolduktan sonra yan tarafa doğru dökülürken sıvının yüksekliğini, yani K noktasının üzerindeki sıvının yüksekliğinde herhangi bir değişme olmayacak. Yani H yüksekliği korunacak. E peki H'taki basınca P dersek P basıncımız arkadaşlar ikinci aralıkta korunuyor mu? Evet. Bakın burada da korunmuş, burada da korunmuş. Ama zamanlara baktığımızda arkadaşlar burada geçen sürenin daha büyük, burada geçen sürenin daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bakın S kesit alanındayken genişlemiş, S kesit alanındayken daralmış. Yani buranın hacmi L bölgesinin hacmi daha küçük olduğu için daha küçük bir zaman geçmiş olacak. Bakın burada iki T, burada T geçmiş olur. Burada T, burada iki T geçmiş. İkinci aralıkta daha büyük süre geçmiş. Bu süreden dolayı kaybetti.
Yani B seçeneğini de elemiş olduk. Yine iki T'ye T şeklinde, evet bu da olur. Yani A veya D seçeneğinden bir tanesi olacak. Onu da üçüncü kısma bırakmış olduk. İkinci yani L bölgesinde bu şekilde hallettik. Sıvı seviyesi bakın artık buraya geldi. Bundan sonra düzgün bir kap görünümünü almış oldu ve yükseklik H iken üç H seviyesine kadar, ağzına kadar dolduğunda üç H seviyesine kadar dolduğu için basıncımıza üç P diyeceğiz ve son aralıkta P'den üç P'ye çıkacak. Bakın P'den iki P'ye çıkmış. Burada P'den üç P'ye çıkmış. O halde buradaki üç P ifadesi olmadığı için, yanlış olduğu için cevap D seçeneği burada doğru cevap olmalı. Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamda bulunan sıvı cenderesi içerisinde yoğunluğu D olan türdeş sıvı bulunmaktadır. Sıvı cenderesindeki ağırlığı G olan cisim F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelendiğinde kollardaki sıvı seviyesi farkı H oluyor. Buna göre kollardaki sıvı seviyesi farkı niceliklerinden hangilerinin değişimine bağlı olarak değişir şeklinde sorulmuş. Şimdi böyle bir sistem arkadaşlar dengede olduğu ifade ediliyor. O halde e, bileşik kap düzeneklerini, yani pistonlu düzeneklerde arkadaşlar en alt piston seviyesine göre basınç dengesi kuruyoruz. Bakın bu noktadaki basınç ile bu noktadaki basıncın birbirlerine eşit olması gerekiyor. Her iki tarafta açık hava basıncı olduğu için açık hava basıncının etkisi burada yok arkadaşlar. Dengeyi bozan bir etkiye sahip değil. Artsa da azalsa da denge değişmeyecek. O zaman bu noktaya yapılan basıncı düşündüğümüzde F bölü buraya S bir diyorum arkadaşlar yüzey alana. Eşittir neye? Sağ taraftaki basınca. E, sağ tarafta ne var arkadaşlar? G ağırlığında bir cisim var. Katı cismin pistona yaptığı basınç G bölü S iki. Bu yüzey alana, pistonun yüzey alanı S iki diyorum. Bir de sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç var. H çarpı D çarpı G kadarlık. E buna göre hangilerine bağlı değişir diye sorduğu için burada bakın etkileyen faktörlerin hepsi burası. O zaman P sıfıra bağlı mı? Hayır. P sıfır burada değiştiğinde dengeyi bozacak bir yapısı yok. D. Yoğunluk. Sıvının yoğunluğuna arkadaşlar bağlı. Sıvının yoğunluğu değiştiğinde burada seviye farkı değişmiş oluyor. Çünkü buradaki G ağırlığının pistona yaptığı basınca ayrıyeten sıvı basıncı yardımcı olmuş oluyor ve F kuvvetini bu şekilde dengelemiş oluyoruz. Demek ki arkadaşlar burada seviye farkını etkileyen bir faktördür burada D, H'ı etkiler. Onun için D'ye bağlı. F'e de, F'e de bağlı. Yani siz buraya daha büyük bir kuvvet ile bastırdığınızda bunu biraz daha aşağı itmiş seviye farkını e, artırmış oluyorsunuz. E, eğer daha küçük bir kuvvetle dengelediğinizde de bunun tam tersiyle karşılaşıyorsunuz. Yani F kuvveti burada e, H'ı etkileyen bir faktör mü? Evet. O halde demek ki iki ve üç, yani E seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı.
Şekildeki boş K L kaplarına eşit sıcaklıkta su akıtan özdeş ve sabit debili X Y muslukları aynı anda açılarak doldurulmaya başlanıyor. Buna göre K ve L kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçlarının zamanla değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi sabit debili sıvı akıtan muslukları düşünün arkadaşlar. Birinci kabımız düzgün bir kesite sahip. İkinci kabımıza baktığımızda kesit alanı giderek daralmış oluyor. O halde kap tabanını şöyle S dersem buraya da iki S demiş olayım. Birinci kabımızın hacmine V dediğimizde ikinci kabın hacmi V'den daha fazla olmuş olacak. O halde bakın burada sıvı yüksekliği artarken düzgün bir artış gerçekleşmiş olacak. Yani K'daki artış düzgün bir artış. Bakın düzgün bir artış hepsinde var. K için herhangi bir sıkıntı yok. L'ye baktığımızda giderek üst tarafa doğru daraldığından dolayı basıncın artışı zamanla hızlanacak. Çünkü H çarpı D çarpı G yardımıyla buluyorduk. Yükseklik artınca hızlanan bir artış gerçekleşeceği için basınçta hızlanan bir artış sağlayacak. Bakın burada yine hızlanan artış grafiklerini görüyoruz. L için buradakiler yanlış. Yine bu da yanlış. A veya B seçeneğinden bir tanesi olacak. Farkı ne arkadaşlar? Bakın her ikisi de aynı yüksekliğe çıkmış oluyor son durumda. Yani son durumdaki kap dolana kadar geçen sürede düşündüğümüzde son durumda basınçları eşit olması gerekiyor. Bakın ikisinin de eşit. Ama ikinci kabımız ne? Daha büyük bir yapıya sahip. E, sabit debili e, musluklardan sıvı akıtıldığı için o halde ikinci kabımızın hacmi büyük olduğundan dolayı daha uzun bir sürede H D G basıncına ulaşacak. Yani burada bakın eşit sürede ulaşmış. Burada ise L daha uzun sürede ulaşmış oluyor. Yani zaman eksenine bakarak buradaki farkı anlamamız gerekiyor. Demek ki L daha uzun sürede H D G basıncına ulaşacağı için haliyle birinci grafiğimiz yani A seçeneğimiz burada doğrudur. Cevabımız A olmalı diyeceğiz.